Arda çok acı çekiyor.
Evet, o kadar acı çekiyor ki ölmek istiyor.
Kendini öldürmek neyi çözer? İnsan kaldıramayacağı yük altında ezilmez değil mi?
Şüphesiz öyle. Fakat Arda'nın isteği kabul edildi.
Nasıl yani?
Arda ölecek. Biz de Allah'ın izniyle onun ölmesine yardım edeceğiz.
Arda'nın ölmesine yardım mı edeceğiz?
Evet, her ölüm bitiş mi yoksa başlangıç mı? Bir anlamsız çürüme mi? Yoksa ince kantarda miyarını bulma mı? Ölüm müthiş bir ayıraç Salih'im. Bekle ve gör bakalım.
Anne servis geldi galiba.
Öyle mi? Hadi geç kalma o zaman.
Babam nerede anne? Bir daha gelmeyecek mi babam?
Bilmiyorum kızım.
Ama niye anne? Niye gelmeyecek? Ne yaptın ona?
Ben ona bir şey yapmadım bile. Hadi geç kalıyorsun. Akşama konuşuruz ha? Arda, baban gittiği için üzülüyor musun? Sen de beni mi suçluyorsun babanın gidişinden dolayı? Bir şey söylesene Arda. Bana bağır. Seni sevmiyorum de istersen. İstersen babam senin yüzünden gitti diye kız bana. Ama bir şey söyle oğlum. Bir iletişim kur, yalvarırım.
Arda, Allah'ın bu kocaman kainatı ne kadar küçük ayrıntılarla donattığını sen de görüp hayret ediyor musun?
Görebiliyorum ve hayret ed- ediyorum, evet. A- ama daha çok hayret ettiğim şey, bazı insanlar bunu neden görmezler?
Görmek için bakmak gerekir. Bakmak için de basiret.
Basiret mi?
Yani sanata bakınca sanatkarı unutmamak. Tabloya bakarken ressamı aradan çıkarmamak. Gözü kalbin eline vermek. Temiz kalp doğru bakış demek yani.
Peki kalbiyle ba- bakamayan nasıl bakar?
Nefsiyle elbette. Bu kelimeyi daha önce duymuş muydun?
Ailen yerine nefsini tercih ettin. Yeter artık, yeter. Defol git bu evden.
Deha.
Nefis, du- duydum evet. Anne babam için söylemişti. Ke- kendi nefsini tercih ediyorsun diye. Yani ba- ba- baba basiretsiz nefsine düşkün bir adam mı?
Her insan zaman zaman nefsine mağlup olur, ona göre davranış sergiler. Hayatta ne fırtına hiç dinmezdir, ne de sükunet hiç bozulmazdır. Bir öyle bir böyle akar hayat. Nefsinin dizginini kalbine verene kadar bu süreç böyle akar.
Adam acayip şut çekiyor abi.
Bak bak bak, adamım geliyor.
Yine kendi kendine konuşuyor aptal herif.
Yani insanlar nefslerinin baskısından kurtulup kalpleri dinleseler hem onlar rahatlayacak hem bütün, bütün dünya.
Evet, aynen öyle.
Peki, peki nefisten nasıl kurtulur bir, bir insan?
En etkili yolu bu işin, ölmeden önce ölebilmekten geçer.
Ö- ö- ölmeden önce ölebilmek mi? Aa!
Ah dedi. Duydunuz mu? Arda konuştu. Arda Bey konuştu.
Kimi arıyorsun lan?
Nereye bakıyor bu be? Nereye bakıyorsun oğlum?
Aman dalga geçmeyin, benim böyle olur lan.
Neye bakıyorsun lan? Aptal lan bu.
<laughs> Vallahi öyle abi.
Lan seni.
Kalk kalk. Hadi gidelim oğlum, zil çaldı ya.
Peki sen neredesin baba? Baba neredesin?
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Ahmet, özgürlüğünü içiyorum canım. Nihayet kurtuldun o kadından. Artık önünde tek bir engel kaldı.
Neymiş o?
Evlilik cüzdanı. Karından boşanıp o cüzdandan da kurtuldun mu artık hayat bizim, ikimizin.
Ama benim çocuklarım da var.
Onlardan da kurtulursun.
Ne demek o?
Mahkeme nasıl olsa annelerine verir onları. Üçünün koca İstanbul'da tutunmalarına olanak yok. Nasıl olsa Anadolu'ya bir yere göçerler.
Bunu nasıl söylersin Hazel? Benim oğlum hasta.
Allah şifasını verir inşallah Ahmetciğim. Oğlun hasta diye bütün bir hayatı kendine zehir edemezsin ya. Önünde müthiş, parlak bir kariyer var.
Orası öyle. Hüseyin Bey aradı sabah.
Genel müdürümüz mü?
Evet. Benimle görüşmek istediği çok önemli bir konu varmış.
Biliyordum. Son iki yıldaki başarılarının sonuçsuz kalmayacağını biliyordum.
Arda babasının gidişine uzun süre inanamadı. İnanmak istemedi. Belki de suçu kendisinde aradı. Belki de kendisi normal bir çocuk olsaydı, hasta olmasaydı, babası da onu bırakıp gitmeyecekti. Böyle düşünüyordu. Ve bu fikir Arda'nın içini kemirmeye başlamıştı. Bunu hissediyordu. Arda zaten içine kapanık bir çocuktu. Babasının bırakıp gidişiyle iyice vahşileşti.
Ve şeytan da Allahu Teala'dan izin istedi. Bana ahirete kadar izin ver. Senin kullarının hepsini yoldan çıkarayım dedi. Allahü Teala da ona izin verdi. Fakat şeytana salih kullara hiçbir şey yapamayacağını, onları yoldan döndüremeyeceğini söyledi.
Kur'an-ı Kerim'in bize söylediğine göre çocuklar, gerçekten de şeytan sadece nefislerimize vesvese vererek bizi iyi düşüncelerden uzaklaştırmaya çalışır. Doğrusu insan nefsi zayıf olarak yaratılmıştır. Ve şeytanın verdiği vesveseye kapılmaya çok müsaittir.